Evet, şimdi gelen çalışmaların bir tanesi, Corel'de bunu göstermiştik. Şu bıçak izleri buradan tekrar tekrar geçtiğinde plotter burayı keser. Yani burayı birinci kareyi kestiği için ikinci kareye geçtiğinde burayı kesecek. Alta geldiğinde burayı kestiği için burayı bir daha kesecek. Ve burayı kestiği için de burayı bir daha kesecek. Sonra en son ortalara gelmeye başladığında bütün kağıtlar paramparça olacak. Yani plotterlar bunları kesemiyor. Yani tek çizgi olarak algılayamıyor bunları. O yüzden ne yapıyoruz? Burada hazır bir tane var. Bunları siliyoruz. Şu hazır aldığımızı şuraya koyuyoruz. Aralarına 2 milim boşluk bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi yeterli. Aşağı doğru da aynı şekilde devam ediyoruz. 2 milim boşluk. Şunu da içinden silelim. Grupla yapıştır. Ondan sonra Objects'ten baskıyla bıçağı ayırıyoruz. Buradan baskı yapılacak ayrı. Bıçağı da ayrı bir grup yapıyoruz. Evet, iş bu kadar.